Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kontaktör nasıl bağlanır sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Öncelikle kontaktör bağlamadan önce kontaktörün bobinleri 24 volt mu, 48 volt mu, 110 volt mu, 220 volt mu, çok nadir de olsa 380 volt bobinli kontaktörler mevcuttur. Önce de kontaktörün bobinine bakmamız gerekmektedir. Voltaj yazan kısımlarda genellikle 24 volt DC olduğunda ön kısımda ya da A1'e yakın kısımlarda 24 volt DC olduğunu bize orada belirtiyor. Ama diğer türlü kontaktörünü şu şekilde arka kısmını çeviriyorsunuz. Şu alt tarafında burada voltajları yazmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi M7 220 volt 50 Taksim 60 Hz yazmaktadır. M7'nin açılımı 220 volt anlamına gelmektedir. 220 volt 50 Hz'den dolayı şebeke gerilimimizi biz normalde A1 ve A2 uçlarına vererek sistemimizi normalde çalıştırıyoruz. Kontaktörlerin 48 volt, 110 volt, 220 volt ve 380 volt olanları genellikle şu kısımda yazmaktadır. Size de bunu göstermek istedim. Şimdi ise kontaktörün ön yüzeyine bakalım. Kontaktörlerin A1 ve A2 uçları bizim bobin uçlarıdır. Az önce bahsettiğimiz gibi kontaktörümüz 220 volt olduğundan dolayı faz ve nötrü biz buraya bağlıyoruz. Ya da tam tersini nötrü A1'e, fazı ise A2'ye bağlıyoruz. Ama standart olarak genellikle kumanda devrelerinde A1'e faz, A2'ye ise nötr bağlanır. DC volt gerilimlerde ise A1'e artı volt gerilimi uygulanır. A2'ye ise 0 volt gerilimi uygulanmaktadır. Kontaktörlerin 1, 3, 5 kısımları güç kaynağın girişidir. L1, L2, L3 olarak projelerde belirtilmektedir. Kontaktörün 2, 4, 6 nolu uçları ise güç kontaklarının çıkışıdır. T1, T2, T3 olarak projelerde belirtilmektedir. Kontaktörlerin markasına göre üzerinde bir tane NO, bir tane NC ya da 2 NO, 2 NC olacak şekilde çeşitleri mevcuttur. Elimizdeki kontaktörde ise bir adet NO, bir adet NC kontaklar mevcuttur. NO kontak normali open, açık kontaktır. Yani kontaktör çekmiyor iken A1 ve A2'si enerji yok iken 13'ünden girmiş olduğumuz fazı 14'ünden çıkış almıyoruz. A1 ve A2'si faz nötr geldiği zaman ise bizim kontaktörümüz çekecek ve NO açık kontağını kapatacak. 13'te vermiş olduğumuz faz girişini 14'den faz çıkışı olarak alacağız. 21 ve 22 nolu uçlarımız ise kapalı kontaktır.
Kontaktöre enerji gelmiyor iken buradan biz faz girişini verdiğimizde faz çıkışını alabiliyoruz. Kontaktörün A1 ve A2'ye faz nötr geldikten sonra ise kontaktör çekecek. NC olan yani kapalı olan kontağını açacak. Biz 21 nolu NC kontağına faz girişini uyguladığımızda 22 nolu NC kontağına faz çıkışını almıyoruz. NO ve NC kontaklar da bu şekilde çalışmaktadır. Şimdi sizlere kontaktörü bağlıyorum ve NO NC kontaklarını bağlayarak da sistemin mantığını anlatıyorum. Güç kontakları ise normalde 3 fazı veriyoruz. RST'yi veriyoruz. Buradan ise RST çıkışını alarak 3 fazlı sistemlere bağlıyoruz. 3 fazlı motor olabilir, 3 fazlı ısıtıcı olabilir, herhangi cihazınız olabilir. 3 fazlarda ise girişine RST'yi veriyoruz. Çıkışına ise RST'yi alarak cihazımıza bağlıyoruz. Şimdi kumanda bağlantısına geçelim. Kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyorum. Normal kumanda devresi yapmayacağım için kumanda sigortasından çıkardığımız kablomuzu kontaktörün A1 ucuna bağlıyorum. Kumanda sigortasından çıkardığımız kablomuzu kontaktörün A1 ucuna bağlıyorum. Kontaktörün A2 ucuna ise mavi kablo bağlıyorum. Renklere çok takılmayın. A2'sine ise nötr klemensinden biz nötr ucumuzu bağlayacağız. Kontaktörün A2'sinden çıkmış olduğumuz mavi kablomuzu ise nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Kontaktörün A1 ucuna faz, kontaktörün A2 ucuna ise nötr bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi ise harici bir sigortadan iki tane kablo çıkartıyoruz. İki tane kablo çıkarmıştık. Bunları ise kontaktörün giriş kısmı olan 13 nolu NO kontağına ve 21 nolu NC kontağının girişlerine bağlıyoruz. Ya da biz kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıp 13 nolu NO kontağına giriş yaparız. Buradan bir tane kablo çıkartarak buradaki 21 nolu NC kontağında köprü atarak aynı işlemi yapmış oluruz. Şimdi ben tek tek çıkardım. Bunlara tek tek bağlantısını yapıyorum. Kumanda sigortasından çıkarmış olduğumuz kablomuzu 13 nolu NO kontağına ve 21 nolu NC kontağına giriş yaptım. Kontaktörün 14 nolu açık kontağından çıkıyorum. Bir tane kablo çıkartıyorum. Çıkarmış olduğumuz kablo ise buradaki yeşil ve kırmızı uyarı ikaz ışıklarımıza bağlayacağız. Bizim uyarı ikaz ışıklarımız 220 voltta çalıştığından dolayı biz buralara 220 voltluk fazını verdik. Eğer bizim ikaz uyarı ışıklarımız 24 volt, 12 volt gibi gerilimle çalışsaydı biz buraları ise 24 volt DC olacağından dolayı 24 voltun artı ucunu verip buradan artı çıkışını alacaktık. Sistemimiz 220 volttan dolayı biz buraya şebeke gerilimi 220 voltluk fazını bağladık.
14 nolu açık kontağından çıkarak biz sistemimizin çalıştığını göstermesi için yeşil ikaz ışığına, buradaki ise kapalı kontağını sistemin çalışmadığını göstermek için ise kırmızı ikaz ışığına bağlayacağız. Bunları ise ben daha önceden şuradaki klemenslerime bağladım. Direkt buradaki klemenslerin bağlantısını yapıyorum. 14 nolu açık kontağından çıkıyorum. Buradaki yeşilin X1 ucuna bağlıyorum. Yeşil lambanın ve kırmızı lambanın X2 uçları ise daha önceden ben nötr dağıtım klemensine bağlamıştık. Onların nötrleri bağladık. Bizim amacımız devrede kontaktör bağlantısını sizlere göstermek. 14 nolu açık kontağından çıkarak yeşil ikaz ışığımızın X1 ucuna bağlıyoruz. Kontaktörün 14 nolu açık kontağından çıkarak şuradaki ikaz ışığının X1 ucuna bağlıyorum. Kontaktörün 22 NC ucundan bir tane kablo çıkartıyorum. Bunu ise kırmızı uyarı ikaz ışığımızın X1 ucuna bağlıyorum. Kontaktörün 22 NC kontağından kapalı kontağından çıkarak buradaki bizim kırmızı ikaz uyarı ışığının X1 ucuna bağlıyoruz. Şimdi enerjimizi vererek devremizi deneyelim. Devremizde buradaki kumanda sigortasını kaldırdığımızda kontaktör çekecek, inik ise kontaktör çekmeyecektir. Bu ise bizim lambalarımıza ait olan sigortaydı. Enerji verdiğimizde kontaktörün 21 nolu NC kontağına enerji geldi. Kontaktör çekmediğinden dolayı şöyle ön kısmını çekeyim, bakın şu an çekmiyor. Şurası dışarıda. 22 kapalı kontağa enerji çıkışı vererek buradaki kırmızı ikaz ışığımıza enerji gelmektedir. Biz kumanda sigortasını kaldırdığımız zaman kontaktör çekecek ve kapalı kontağını açacak, kırmızı ikaz ışığımızı söndürecektir. Buradaki ise açık kontağımızı kapatarak yeşil uyarı ikaz ışığımızı çalıştıracaktır. Kumanda sigortası kaldırıyorum. Kontaktör çekti. Bizim buradaki NC kontağını açtı. Yani sistemimizdeki kırmızı ikaz uyarı ışığımızı söndürdü. 13 ve 14 nolu açık kontaktan enerji çıkarak bizim yeşil ikaz ışığımıza enerji gelerek sistemimiz çalıştı. Kumanda devrelerine bağlantı normalde bu şekilde olur. Uyarı ikaz ışıkları bizim normalde kontaktörlerden kullanılır ya da bir sistemde emniyet ve sonraki işlemleri sıralaması için kontaktörlerdeki açık ve kapalı kontaklar kullanılmaktadır. Kontaktörlerdeki kontaklar yetmediği zaman yan taraflarına ya da üzerine takılabilen yardımcı kontaklar mevcuttur. Bunları da kullanarak kumanda devresi gerekiyor ise kontakları çoğaltabiliriz. Kumanda sigortasını indirdik ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kontakları eski haline aldı. Kumanda sigortasını kaldırıyorum ve normalde kontakları yer değiştiriyor. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da size için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.